SpaceClaim'de istediğimiz CAD datasını alıp düzenleyebiliyoruz. Analize yollayacaksak istemediğimiz delikleri hem de seçim filtresiyle aynı zamanda seçip yüzlerce deliği tek bir seferde yok edebiliyoruz. Ya da geometrinin üzerindeki radyüsleri, pahları istediğimiz gibi kaldırabiliyoruz. Seçim filtresi hızlıca seçtiği için datayı çok kolay sadeleştirebiliyorsunuz. CATIA, SolidWorks neden gelirse gelsin istediğimiz gibi bunları hızlıca temizleyebiliyoruz. Data temizlemek sadece SpaceClaim için güzel bir özellik olmakla kalmayıp sizin de işinizi kolaylaştıracaktır. İstediğimiz geometrinin sorunlu yerlerini seçip mesela küçük yüzeyleri, hesaba sokmayacağımız yerleri, artık yüzeyleri kolayca temizleyebiliyoruz. Tek bir tuşla bunları ortadan kaldırıyor. Radyüsleri, pahları, sorun çıkartan kesişim yerlerini tek tek seçerek ara dilimler halinde ya da belli bölgeleri, kompleks alanları toptan seçerek tamamen yok edebiliriz. Bunları hızlıca tanımlıyor ve bir bütüne tamamlıyor. Gördüğünüz gibi kalan yüzeyleri toptan fill'le temizliyoruz. Datayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ama daha ötesi STL datalarda da bunu yapıyor. Diyelim ki bir datanız var, tersine mühendislik için kullanacaksınız ve sonrasında belki analize yollayacaksınız. STL gelen datayı kısım kısım temizliyoruz. Gereksiz yerleri saklıyoruz. Hatalı yüzeyleri autofix ile tamamen düzeltiyor ve parçalı yüzeyleri tamamen dikerek tek bir katıya kadar gidebiliyorsunuz. Bakın, şu anda shell'leyebiliyorum. Dışarıya 1 milimlik bir shell attım ve artık elimde bir katı var. Yani ister temizlenecek bir data olsun, isterseniz STL'den kurtarılacak bir data olsun tersine mühendislik için SpaceClaim kimden gelirse gelsin bütün dataları düzenleyebiliyor. Burada bir modelden katıyı çıkarmayı görüyoruz. Yani STL ile katıyı hibrit olarak kullanabiliyoruz gördüğünüz gibi. STL düzenleyebilen bu şekilde başka bir CAD yazılımı yok.